Herkese merhaba. Bugün sizlerle Braun Silkepil dokuz Wet and Dry epilatör incelemesini yapacağız. İçinden çıkan parçaları, parçaların nasıl kullanıldığını, e, kullanışlı olup olmadıklarını objektif bir şekilde yorumlayacağım. Hazırsanız başlayalım. İncelemeye başlayabiliriz. Ürünün tüm teknik detaylarından ve kullanışlı olup olmadığından kişisel yorumlarımdan bahsedeceğim. Öncelikle içinden çıkanlarla başlıyorum. Bir adet adaptörümüz çıkıyor. Cihazımızı şarj etmek için kullanıyoruz. Cihazınızı ilk aldığınızda muhakkak şarj edip kullanın. Yani tam olarak şarj ettikten sonra çalıştırın ilk kullanımda. Ee, bu bir Alman markası ve Braun'un önerisi şu. Her kullanımdan sonra cihazınızı tam olarak şarj edin ve o şekilde muhafaza edin. Çünkü pil ömrünün ve kullanım süresinin uzun kalabilmesi için e, bu şekilde kullanmak çok daha verimli ve faydalı olacaktır. Ardından içinden bir adet e, seyahatlerde cihazı yanınıza almak için, e, taşıyabilmek için bir kılıf çıkıyor. Bu kılıfı e, istediğiniz parçaları yanınıza alarak, cihazınızı yanınıza alarak valizinize, çantanıza koyabilirsiniz. Oldukça küçük ve zaten yer kaplamıyor. Ve bir adet kullanım kılavuzu. E, aynı zamanda garanti şartlarını da belirten bir kılavuz çıkıyor içinden. Tabii ki Türkçe dil desteği bulunuyor. Şimdi geliyorum cihazıma. Cihazımın ana makinesi bu. Her şeyi, çıkarılabilir her parçayı, her aksamı bu cihazın üzerine takıyorum veya çıkarıyorum. Kullanım amacıma göre trimerini veya epilatörünü bunun üstüne takıyorum. Öncelikle cihazı bir inceleyelim. Görmüş olduğunuz şurada bir adet ışığı bulunuyor. Gerçekten güçlü bir ışık, yani yeterli ışıkta epilasyon yapmıyorsanız e, gerçekten işinize yarayabilecek bir ışık. Özellikle duşta ıslak kullanıyorsanız çok faydalı olduğunu bilmenizi isterim. Burada görmüş olduğumuz iki kademeli bir çalışma sistemi var. Birinci ve ikinci kademe. Bir de çok daha yavaş, ikide ise oldukça hızlı çalışıyor cihazımız. Şu şekilde çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ışığı her zaman yanıyor çalışınca. Hızını kendi kullanım şeklinize, kullanım tercihinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz adaptör girişimiz var. Şarj etmek istediğimizde cihazımızı buradan şarj ediyoruz. Ve arkasını çeviriyorum. Burada bir klips görüyorsunuz. Cihaza taktığınız başlığı buna basarak çıkartıyorsunuz. Oldukça pratik bir kullanımı var. Bu klipse bastıktan sonra kendiliğinden başlık zaten yerinden çıkmış oluyor. Öncelikle ana temel başlıkları takacağım ve kullanımlarını anlatacağım. Şu iki başlığı kullanacağım.
Ee, bu görmüş olduğunuz başlık bizim epilasyon başlığımız. Tüyleri almakta kullandığımız ve cihazımıza monte edeceğimiz başlık bu. Şu şekilde getiriyorum. Sert bir biçimde yerine oturtuyorum. Şu klik sesini duyuyorum ve oturmuş oluyor. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Bunun üzerine bir adet ek başlık koymamız gerekiyor. Bununla direkt cildimize temas ettireceğiz ve bununla beraber yapacağız epilasyon işlemimizi. Braun'un bu başlığı oynar başlıklı. Yani cildinizin bütün kıvrımlarına göre şekil alıyor. Şurada iki sıra halinde görmüş olduğumuz dikenli e, yuvarlak başlıklar sayesinde cildimize masaj yapıyor ve kan dolaşımını artırıyor. Dolayısıyla sağlamış olduğu konfor şu. Bunlar sayesinde aslında acı eşiğimizi yükseltiyor. Yani canımız daha az acıyor. Bunlar sayesinde bacağınızda, kolunuzda, hangi e, bölgenizde epilasyon yapıyorsanız canınızın daha az yandığını gerçekten fark edeceksiniz. Eğer ben bu şekilde oynar başlık ve e, bu masaj başlığını kullanmak istemiyorum diyorsanız çıkartıyorum. Çok pratik bir şekilde çıkıyor zaten. Klasik, alışkın olduğumuz, her zaman epilatörlerde görmeye alışkın olduğumuz başlığımızı da takabilirsiniz. Bununla da epilasyon yapabilirsiniz. Diğerine göre biraz daha acıdığını düşünüyorum. Ama her iki şekilde de performansı çok iyi. Gerçekten tüylerinizi kökünden alıyor. Kıl yapısına, vücut yapısına göre, hormonal dengenize göre değişse de minimum iki haftaya kadar e, pürüzsüzlük sağladığını söyleyebilirim. Şimdi bunu da çıkartıyorum. Bu iki başlığı tercih edebilirsiniz. Ve tabii ki epilatör başlığımızla. Nasıl çıkarıyorum? Sadece basıyorum. Kendisi zaten başlığı atıyor. Şu şekilde ayırmış oldum cihazımdan. Görmüş olduğunuz bu üçlü epilasyon sırasında kullanabileceğiniz üçlü. Bunu zaten takıyorum. Bu iki opsiyondan birini tercih ediyorum epilasyon başlığı olarak da. Bu cihaza ikinci bir özellik olarak trimmer özelliği, yani tüylerinizi kısaltma veya tıraşlama, düzeltme e, imkanı sağlamışlar. Burada şunu yapıyorum. Trimmer başlığı aslında çok e, gerekli bir başlık. Tüylerinizi kısaltmak istiyorsanız, kökünden almak istemiyorsanız, kullanmak istediğiniz bölgelerinizde bu başlığı takıyorsunuz. Üzerine bu görmüş olduğunuz Taraklı trimer başlığını takıyorsunuz. Eğer burada bir adet görüyoruz açık anahtar, bir adet kapalı anahtar var. Eğer tüylerinizi tıraş etmek istiyorsanız anahtarın kapalı, eğer tüylerinizi düzeltmek istiyorsanız anahtarın açık yönüne doğru ibreyi kaydırıyorsunuz. Ve son olarak bu tırtıklı tarağı ekliyorsunuz cihazınıza. Aslında bu şekilde kısaltmak istediğiniz, boyunu e, inceltmek istediğiniz tüylerinizin trimer özelliği sayesinde kısalmasını sağlamış oluyorsunuz. Bunu da çıkarıyorum. Şuradan çok basit bir biçimde zaten cihaz kendisini bırakıyor. Ve tekrar şu klipse basıyorum. Trimer başlığımı çıkarıyorum. Ve içinden bir adet şöyle e, tüylerinizi aldıktan sonra cihazınızdakileri temizlemeniz için bir fırça çıkıyor. Bendeki fırça maalesef kayboldu içinden çıkan. O yüzden bu diğer Braun epilatörümün fırçası ama aynı işi görüyor. İçinden diğer çıkan da yani orijinal fırçası da farksız değildi. Ürünümün parçaları bu şekilde. Ürünümüzde dikkat etmemiz gereken iki şey var. Birincisi, şu şekilde kesemi de koyuyorum ve adaptörümü de yerleştiriyorum. Ürünümüzde dikkat etmemiz gereken iki şey var. Birincisi, ürününüzü şarjı gerçekten doluyken kullanmaya gayret gösterin. Pil ömrünün uzunluğu açısından. Yani uzun ve konforlu bir kullanım istiyorsak muhakkak e, minimum seviyelerde ya da şurada yanıyor, kırmızı ışığı yanarken kullanmak pil ömrüne zarar verecektir. Ve bir diğeri duşta kullanım. Wet and Dry özelliğini epilatör başlığında kullanın. Trimer başlığını kuru cildinize kullanın. Trimer başlığını vücudunuz kuruyken kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, ürün hakkında benim kişisel yorumlarımdan bahsedeceğim. Gerçekten çok kompakt, pratik bir ürün. Yanınızda her yere götürebileceğiniz bir ürün. Özellikle şu mavi masaj başlığının çok faydalı olduğunu, acıyı azalttığını söyleyebilirim. Çok konforlu bir epilasyon deneyimi sunuyor. Bu açıdan kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir önceki cihazım da Braun'du. Ama artık onun eskidiğini ve miadının dolduğunu düşündüğüm için yeni bir cihaza geçiş yapmak istedim. Silkepil dokuz gerçekten hem duşta kullanım hem de e, duşta tam performans sağladığı için tercihim oldu. Çok pratik. Duşa girdiğinizde ihtiyacınız olan bölgelerde anında kullanabilirsiniz ve epilasyon işleminizi çok kısa sürede tamamlamış olursunuz.
Benim e, acı olarak, yani kişisel yorumlarım tabii ki bunlar. Benim acı olarak puanım on üzerinden beş. Yani gerçekten az bir acı hissediyorsunuz bu cihazda. Pil olarak on üzerinden kesinlikle dokuz veya on verebilirim. Şarjı tam doluysa bütün vücudunuza epilasyon yapmaya yetecek kadar, e, gidiyor. Bu açıdan da çok güzel bir ürün. Dediğim gibi yanınızda götürebilirsiniz. Kompakt bir ürün, her yere sığıyor. Yani çok acil bir şey olduğunda küçücük bir seyahat çantasına bile sığabilecek bir boyutu var. Aynı zamanda ışık desteği. Bu basit gibi görünüyor ama gerçekten gözle görmediğimiz ya da yetersiz ışıkta kaçırabildiğimiz tüyleri kaçırmamamıza olanak sağlıyor. İki kademeli olarak artırıp azaltabilmemiz de çok güzel bir özellik. Hassas bölgelerimde daha çok biri ama e, diğer bölgelerimde iki kullanıyorum. Cihazın kompakt oluşu, pil ömrü, e, acıyı az hissettirmesi ve trimer başlığı dolayısıyla bunu tercih etmiştim. İyi ki tercih etmişim. Eğer böyle bir arayış içerisindeyseniz ve yeterli bütçeye sahipseniz muhakkak bakmanızı tavsiye ettiğim bir cihazdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımın devamı için abone olmayı, beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlarda bana bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.